Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte marketten aldığımız abur cuburları kardeşimle açıyoruz. Şimdi ilk cipsten başlayalım. Evet arkadaşlar, bugün bu cipsimiz de böyle. Evet arkadaşlar, bakın ben mavisi de vardı. Ben sarısını aldım. Bakın arkadaşlar, bu cipsin şeyi tadı marketten tadı böyle şeymiş. Bir şeyler varmış içinde. Hadi açıyoruz şimdi arkadaşlar. Kapağı böyle. Arkadaşlar. Arkadaşlar bakın. Şöyle çıkartayım, göstereyim. Arkadaşlar bakın, sanki ketçaba kaplanmış gibi. Mustik şimdi deniyor, tadına bakıyor. Mustik kocaman ısır. Ben de tadına bakayım. Güzel Mustik, güzel mi?
Üç.
Arkadaşlar tadı çok güzelmiş. Ve azıcık ketçap tadı geliyor. Bakın arkadaşlar. Kardeşim de çok sevdi. Arkadaşlar rengine bakın. Bir de ben bu cipslerin nasıl katlandığını, böyle katlandığını nasıl bilmiyorum. Nasıl katlandığını da çok merak ediyorum. Bakın böyle.
Arkadaşlar çok güzel.
Evet arkadaşlar. Bayağı bir yedik. O yüzden kanala koyuyorum.
Bunlar almayı unutmayın.
Arkadaşlar ilk önce bundan mı başlayalım? Evet arkadaşlar, ilk önce bundan başlayalım. Bakın arkadaşlar, bu da böyle. İçinden herhalde beyaz bir çikolata çıkacak. Nestle'ymiş. Beyaz diyor. Beyaz herhalde.
Bu kadar. Ve bu
Çikolata beyaz. Çikolata beyaz diyor arkadaşlar. Açıyoruz, bakıyoruz nasıl bir renkmiş. Arkadaşlar paketi de böyleymiş.
üç bir.
Arkadaşlar kapı çaldı. En yakın arkadaşım geldi. Şimdi arkadaşımla açıyoruz. Bunu kumsal sen aç bunu. Gösterelim.
Hakikaten.
Böyle.
Mıstıkla ben paylaşalım. Arkadaşlar tadına bakıyorum. Tadı sütlüymüş. Güzel.
Çünkü ben sütü sevmedim.
Evet, sütlü.
Arkadaşlar tadı çok güzel. Evet arkadaşlar, bunu herkes bilir yani. Bu normal çikolata. Şimdi arkadaşlar bunu açıyoruz. Evet arkadaşlar, böyle bir sarı bir şey çıktı. Şimdi arkadaşlar açıyoruz. Arkadaşlar.
İçi şeker dolu.
Evet arkadaşlar, içi şeker var ve ortasında bir şey var.
Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi şu paketini açıyoruz.
İçinde sıvı bir şey var. Şu şekilde.
Anne nasıl açacağım? Sıvı mı?
Hı hı.
Sıvı bir şey mi var?
Evet, bak.
Açıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın benimkinde pembe herhalde jel var.
Benimkisi de mavi.
Evet arkadaşlar, bakın şimdi tadına bakıyoruz. Böyleymiş, çok güzel. Şimdi arkadaşlar jeline batırdım.
Ben hangisi ki?
Oo. Arkadaşlar şimdi yiyoruz.
Ben hangisi?
Arkadaşlar çok güzelmiş.
Ben deneyeyim. Benimkisi mavi renk.
Hangisi beyaz?
Benimkisi biraz eşki.
Arkadaşlar benimkisinin içindeki beyaz aynısı var. Bu şeyler aynı. Hepsinin tatları aynı herhalde. E, çünkü aynı çıktı. Tek renkleri farklı. Benimki sadece pembe, onunki mavi. Ama bunun içindeki ortadaki şeyler, hmm, bu ortadakiler sadece renk şeyi ama tatları aynı, ekşiler. Çok ekşiler. Yani azıcık falan ekşiler.
Arkadaşlar tadlarına baktık. Şimdi on üzerinden mesela atıyorum yedi, sekiz, dokuz, on diye vereceğiz. Ben buna on üzerinden on veririm. Bu on üzerinden dokuzu hak etti. Bu tam on üzerinden on. Ben bu ikisine on üzerinden on verdim. Tek buna on üzerinden dokuz verdim.
Ben de bunu on üzerinden on veriyorum. Eşkisi bence gayet iyiydi. Bunu çok beğenmedim. altı veriyorum. Bunu da çok beğendim. Bunu da beş veriyorum.
Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve videoyu videoya abone olmayı unutmayın.
Unutmayın. Ben, ben de unutmayın.
Bay bay.
Bay bay.